Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün pırasalı tepsi böreği yapmak istedim. Pırasalarımı güzel güzel yıkadım. Şöyle doğradım. Birazcık salça, pul biber, karabiber, içerisine tuz ekledim. Şimdi şunları da böyle küçük küçük.
Soğan yok mu içinde?
Yok, sade pırasa. Şimdi pırasalı börek şey olacak bu. Pırasanın böreği de güzel oluyor. Ben pırasalı şey yapacağım. Tepsi böreği. Şöyle küçük küçük bunları doğruyoruz. Biraz da zeytinyağı koydum. Kavurmayacağız. Çiğden. Çok güzel oluyor. Şimdi bunları güzel güzel hamurumu yoğuracağım. Yoğurmuş olduğum hamuru güzel güzel açacağım. Şöyle pırasalarım. Kabaktan da güzel oluyor börek. Şu bir tanesi içinde büyük kalmış. Şöyle şimdi bunlar, şu unumu şimdi sade su, tuz yoğuracağım.
Su vereyim mi?
He?
Vereyim mi su?
Ver.
Çaydanlıktan mı vereyim?
Şimdi hamurumu şöyle güzel toparladım. Un, su, tuz. Hamurum. Şimdi hamurum güzel oldu. Şöyle. Şu şekil. Şöyle. Ne sert ne yumuşak güzel bir hamur oldu. Şimdi bunları yavaş yavaş beze yapacağım. Açacağım. Tepsiye yaparken size gösteririm. Şöyle bezelerimi küçük küçük yaptım. Şimdi bunları açacağım. Şöyle tepsime yufkalarımı aça aça göstereceğim yapılış şeklini. Şöyle. Şimdi bunlar bezede biraz dursun.
Can loklayı bana verir misin? Nerede? Şeyin altında. Şöyle pırasamızı pişirmedik, çiğden oluyor.
Ben bulamadım.
Ha orada.
Bulamadım.
Tamam, ben bakarım. Şimdi alt katını yapıyorum şöyle. Bunu.
Şu bezelerimiz bu şekilde. Bezeleri annem açtı şu an.
Şimdi bunu bunun üzerine koyuyorum.
Aç.
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Bezemizi açıyor. Bezemizin arasını yağladı gördüğünüz gibi. Yağlanmış olduğu bezeyi fırçayla şöyle yağladı. Şu anda bezeyi açıyor. Ee, şu gördüğün, gördüğünüz malzeme pırasadır arkadaşlar.
Şimdi tepsimizi yağlayalım.
Ispanak falan değil. Pırasadan yapıyor. Şimdi gördüğünüz gibi yağlıyor. Tepsimizi bunu fırına mı süreceğim?
Hı hı.
Gördüğünüz gibi bunu fırına sürecekmiş.
Şöyle. Alt katı bu. Yağladım, birleştirdim. O zaman böyle kıtır kıtır oluyor, güzel oluyor. Şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır.
Şimdi bunu açalım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu katımızı şöyle yağlıyoruz.
Gördüm. Bu, bu birinci katıydı. İkin, ikinci katına geçiyoruz.
Birinci.
Her katın arasını yağlayacak herhalde.
Her kat der. Bir ıspanak, bir yağlı. Şöyle.
Sen pırasa yapmıyor musun anne?
Şimdi pırasa.
Ispanak değil anne, yanlış konuştun.
Ters konuştum. Heh. Ve şöyle. Şimdi bunun üzerine şu pırasamızı yayacağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pırasa, pırasalarımızı döküyor. Yeter mi arası?
Hmm. Şöyle. Şimdi bunun üzerine şu açmış olduğum öbürünü şöyle yayacağız.
Şimdi bunun üzerine tekrar yağ.
Evet arkadaşlar, yağlamış olduk katın üzerine, şimdi örtüyor.
Şimdi bir tane şöyle açıyoruz.
Katına tekrar koyacağım pırasadan.
Şimdi buna pırasa, üç pırasa koyacağız, üç kata. Şimdi buna bir yağlı bir şey pırasalı. Şimdi bunu ikiye ayıralım. Şöyle bol pırasa olsun. Şimdi bunun üzerine tekrar şöyle bir tane hamur açacağız.
Evet arkadaşlar, bir beze daha açıyor. Gördüğünüz gibi açılmış bir bezemiz de arası un, un attı arasında duruyor. Yapmaya devam ediyor. Burada pırasalarımız gördüğünüz gibi mis gibi.
Hı. Şeyden koysaydın dışarıdakinden sonra çok şey olur.
Yok olmaz, zeytinyağı daha güzel.
Evet arkadaşlar.
Halis zeytinyağı.
Bir bardak da zeytinyağı, çay bardağında zeytinyağı tekrardan koydular. Eklediler iade. Şöyle yapmaya devam ediyor.
Çay içiyor musun?
üç. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Şimdi şöyle üçüncüyü açacağız. Yani üçüncü pırasayı döşeyeceğiz. Üçüncü dediysek. Şimdi bunun üzerine şöyle zeytinyağı dolaştırıyoruz.
zeytinyağı. Oh, mis gibi olur valla. Zeytinyağının tadı vurdu mu? Öyle lezzetli olur ki bu. Çok yağlı oldu mu da iyi olmuyor ama anne.
Çok yağlı yapmam. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akşam yemeğimiz hazırlanıyor.
Şöyle şimdi bunun üzerine bir boş
Evet.
yağlının üzerine bir tane daha şöyle açıyoruz. Bir kat yağlı, bir kat ıspanaklı şeyli, hmm, pırasalı.
Pırasalı.
Ispanağı ağzıma alışmış. Şimdi bunun üzerine şöyle pırasalarımızı yayalım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi üçüncü, şöyle üçüncü pırasamızı ekliyoruz. Bir yağlı, bir pırasa. Üç kat pırasa oldu. Biz üç kat pırasa, içi üç kat koyuyoruz. Şöyle. Bunları güzel şöyle yayalım.
Evet arkadaşlar. Pırasamızı tepsimize yayıyor. Gördüğünüz gibi zeytinyağıyla aralarını yağlıyor.
Şimdi bunun üzerine bir tane açacağız. Ondan sonra bir tane de en üzeri üstüne açacağız. Bitecek.
Evet. Yapmaya devam.
Şöyle.
Evet.
Şöyle son ıspanağımızı döşedik. Ispanak, gene ıspanak diyorum. Pırasa.
Arkadaşlar pırasa, pırasa, pırasayı döşedi arkadaşlar.
Pırasa.
Annem ağzı alışkanlığı olduğundan durmadan ıspanak diyor.
Ispanak diyorum.
Evet arkadaşlar, son katını şimdi ıspanağımızı döşedi. Son katının üzerine örtüyor arkadaşlar.
Örtüyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekil.
Son katı değil. Şimdi bir daha üzerini yapacağım.
Bir kat daha mı var? Tamam, pardon, bir kat daha varmış arkadaşlar. Özür dilerim.
Bu, şimdi bu olursa kesersek e, pırasalar e, bıçakla böyle çıkar hep.
Evet.
Bir kat daha yapalım.
Evet, bir kat daha yapacakmışız arkadaşlar.
Ondan sonra ha.
Özür dilerim tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu kat arkadaşlar tekrardan yağlıyor demiştik. Gördüğünüz gibi katını da şöyle yağlıyor zeytinyağıyla. Zeytinyağı güzel olur arkadaşlar. Lezzet katar.
Şimdi bu dursun.
Böyle arkadaşlar.
Şöyle şimdi bunları açayım.
Evet. Pırasamız her kat aralarında pırasamız var arkadaşlar katlarında. Gördüğünüz gibi yapılışında zaten videomuzda videomuzda görürsünüz arkadaşlar. Ee, katında ne kadar olduğunu, bezemizi kaç kat koyduğumuzu hepsi görünür arkadaşlar.
Bizleri izleyen arkadaşlarımıza buradan teşekkür ederim. Herkese Allah razı olsun, izleyenden, izlemeyenden. Herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Herkesin sıkıntısı olanı sıkıntısını geçirsin. Ee, evinde hastası olanı Allah şifa versin. Arkadaşlar borcu olanın Allah borcundan kurtarsın ya Rabbim arkadaşlar. Herkesin bir sıkıntısını götürsün. Allah herkese hayırlı günler diliyor. Hayırlı geceler, hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyoruz videomuza.
Şimdi böyle açacağım. Şimdi bunun arasına yağ sürüp
Evet arkadaşlar, şöyle zeytinyağını tekrardan sürüyor arkadaşlar.
şöyle
Gördüğünüz gibi maşallah sapsarı.
şöyle bunun üzerine bunu açıp birbirine birleştireceğim. Şöyle.
Evet.
Bunu da açalım. İkisini bir açacağım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunu şöyle buna ekliyorum. Heh. Şimdi ikisini bir. O zaman çok güzel oluyor. Ağzında dağılıyor. Şöyle.
üç. Evet arkadaşlar, arasını yağlamış olduğu bezemizi açmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir kasede, ufak bir kasede yoğurt koydu. Şöyle
Şimdi şunu bunun üzerine şöyle açalım.
gördüğünüz gibi şöyle üzerine açtı arkadaşlar. Şu şekil.
Şimdi bunun üzerine şöyle yoğurt sürelim.
Yoğurttan şöyle yoğurttan ekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada yoğurdumuz köy yoğurdudur arkadaşlar. Sütümüz köyden geliyor. Evde kendimiz mayalıyoruz. Onun için köy yoğurdu arkadaşlar. Hazır yoğurt pek kullanmıyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu da çaldık.
Şimdi yağımızı da koyalım.
Yağımızı da ekliyoruz, zeytinyağımızı.
Şimdi bunu şöyle keselim. Bıçağı ne yaptık? Hı. Şurada.
Dur. Evet arkadaşlar, kesiyor. Şu şekil. Evet arkadaşlar, kesilişi bu şekil. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hazırlanışı bu şekil. Kesilişi de bu şekil. Gördüğünüz gibi hazır her şey.
Şimdi fırınımıza süreceğiz.
Şöyle fırınımıza süreceğiz annem gibi.
yüz seksen beş derece.
yüz seksen beş derecede pişirecekmiş arkadaşlar annem fırınımızı.
Evet.
Fırınımızda.
Şöyle şimdi kömbemizi pişirelim. kırk elli dakika.
Evet arkadaşlar, fırınımıza koyuyoruz hazırladığımız kömbe, e, pırasalı kömbe şeyimizi, tepsi böreğimizi.
Tepsi böreği.
yüz seksen beş derecede pişirecek annem. Afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Pişince arkadaşlar video hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın.
Pişince arkadaşlar hazır olunca fotoğrafını çekip videomuzun arkasına ekleyeceğiz arkadaşlar. Allah herkesten razı olsun arkadaşlar. İzleyen izlemeyen herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bizleri beğenmeyi izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrardan hastası olan Allah şifa versin. Sıkıntısı olanı sıkıntısından kurtarsın. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anki annemin kestiği ıspanaklı arkadaşlar. Tekrardan ilave yaptı arkadaşlar. Yani ekleme. Gördüğünüz gibi pişti. Burada da turpumuzu doğradık. Ayranımızı yaptık arkadaşlar. Rokamızı koyduk.
Şöyle altı da çok güzel pişmiş şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, pırasalı kömbemiz de hazır oldu.
Çok hoş olmuş.
Şu şekil mis gibi.
Şöyle.
Bu pırasalı arkadaşlar. Bu da peynirli ıspanaklı. Evet arkadaşlar, peynirle ıspanak karışımını e, arkadaşlar kömbemiz.
Şöyle. Ay.
Evet.
Şimdi şöyle tabağımıza koyalım.
Evet arkadaşlar, soframızı da yavaş yavaş hazırlıyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Şöyle. Bunu da gösterseydim.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Kesiyor. Gördüğünüz gibi.
Bu da çok güzel oldu. Şöyle. Bu ıspanaklı, bu pırasalı.
Evet. Evet arkadaşlar. Küçük küçük şey borcamdaki arkadaşlar ıspanaklı. Evet arkadaşlar, büyük tepsimizdeki de pırasalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pişti. Şu şekil. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.